İyi günler sevgili seyirciler. Bir gazete yorumları köşesine yine sizlerle birlikteyiz. Bugün hangi haberler gazetelere ne şekilde yansımış? Birlikte bakıp birlikte değerlendireceğiz. İlk olarak Posta gazetesi ile başlamak istiyorum. Gazeteme baktığımda gözüme farklı farklı haberler çarpıyor. İlk olarak yaşayan ölü diye bir haberimiz var. Okuyalım haberimizi. Trabzonlu üç çocuk annesi Sibel Kuşdil sağlık raporu almak için bir hafta önce gittiği aile hekimliğine 7 yıldır ölü olduğunu öğrendim. Hayatının şokunu yaşayan genç anne sağlık müdürlüğüne gitti. Sen 2018'de bir devlet hastanesinde ölmüşsün yanıtını aldı. Şimdi ne yapacağını kara kara düşünüyor. Bir tane daha başlığımız var. Nüfusta canlı, sağlıkta ölü. Trabzon Akçabat'ta aşçılık yapan Sibel Kuşdil Nüfus sisteminde canlı ama sağlık sistemini ölü olarak görülüyor. Kuş değil, geçen hafta iş yerime vermek için sağlık raporuna ihtiyacım oldu. Aile hekimimize gittim. Bir türlü bilgilerime erişim sağlayamadı. Sonra bana kayıtlarda ölü olarak gördüğümün bilgisini verdi. Bunun üzerine İl Sağlık Müdürlüğü'ne müracaat ettim. 2018 yılına bir devlet hastanesi tarafından ölüm kaydımının oluşturulduğunu öğrendik. O tarihten beri sağlık sistemine ölü olarak görünüyormuşum." dedim. Sevgili seyirciler, yaşanan bu olay resmi kayıtlardaki hataların ne kadar ciddi sonuçlar doğurabileceğini gözler önüne seriyor. Bu gibi durumları yaşayan vatandaşlarımızın en kısa sürede nüfus müdürlüklerine gidip gerekli hataları düzeltmeleri gerektiğini vurguluyoruz. Bizler de Sibel Hanım adına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ikinci haberimize devam etmek istiyorum. Eski koca cinayetine yazara en ağır ceza diye bir başlığımız var. 2023'te işlenen e, cinayetin sanığına bir ceza verilmiş. Haberimizi okuyalım. İstanbul Beşiktaş'ta 28 Eylül 2023'te sanat yazarı Funda Demir, eşi mali müşafir Mustafa Çapar'ı boğazından bıçaklayarak öldürmüştü. Funda Demirci'nin yargılandığı davada karar duruşması dün görüldü. Son sözü sorulan Demirci, ben hiçbir şey yapmadım, çok şiddet vardı, dedi. Funda Demirci'nin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Sevgili seyirciler, yani hep kadın cinayetlerine maruz kalıyoruz. Ancak bu bir koca cinayeti. Ee, burada en teselli edici husus katilin en ağır cezaya çarptırılmış olması. Bir sonraki haberimize devam edelim. Sabah gazetemize devam etmek istiyorum. Evet bu da bir dolandırıcılık haberi. Bu seferki kurbanımız da bir polis memuru olmuş. Haberimizi okuyalım. Polis memuru siber dolandırıcı kurbanı. Dolandırıcıların son kurbanı İzmir'de görev yapan polis memuru Sinem oldu. Telefonu tamir ettirmek için GSM operatörü ile itibata geçen polis memuru farkında olmadan dolandırıcıların radarına girdi. Kendi bilgisi dışında Bursa'daki bir GSM bayisinden adına yeni bir sim kartı çıkarıldı. Dolandırıcılar bu yöntemle mağdurun telefon numarasını ele geçirerek banka ve kripto hesaplarına erişim sağladı. Şikayetçi sim kartının kopyalanmasının ardından Binancı TR hesabındaki 23 bin Amerikan doları yaklaşık 780 bin TL değerine kripto varlıklarının başka bir cüzdanı aktarıldığını fark etti. İşlemi kendisinin yapmadığını belirten polis memuru, dolandırıcılardan ve sahte sim kartı çıkarılmasına sebep olan GSM bayisi çalışanlarından şikayetçi oldu. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı. Mağdur kadın söz konusu numarayı kapattırdı ve siber suçlarla mücadele birimine başvurdu. Uzmanlar telefon hattında aniden kesinti yaşanması halinde hızlıca GSM operatörüne başvurulması gerektiğini vurguladı. Sayın seyirciler biliyorsunuz ki dolandırıcılarının asla acıması yok. Lütfen sizler de her arayana bilgilerinizi vermeyin. Her e, kimseye hani bilgilerimizi paylaşmayalım. Umarım bu durum kimsenin başına da gelmez ve bir sonraki haberimize devam edelim. Sivas'ta otomobilde çakmak gazı koklayan üç genç sigara yakmaya kalkınca facia yaşandı. İçeride biriken gaz bomba gibi patladı. 17 yaşındaki Emre Üzen can verdi. Talihsiz gencin ikiz kardeşiyle arkadaşı yaralı kurtuldu. Maalesef ki yaşana, genç yaşta yaşanan bu olay e, bir canımızı almış. E, yetkililer benzer kazaların yaşanmaması için ailelerin ve gençlerin lütfen e, daha dikkatli olmaları konusunda uyarıyoruz. Ölen gencimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir sonraki haberimize devam edelim. Hürriyet gazetesiyle devam ediyoruz. Evet bu da bir kaza haberi. İsterseniz önce bir haberimizi okuyalım. Tırla çarpıştı 3 ölü. Kahramanmaraş'ta önceki gün akşam saatlerinde Afşin'de Göksun ilçesine giden İsmail Polat yönetimindeki tır karşı yönden giden Abdullah Yılmaz'ın kullandığı otomobile kafa kafaya çarpıştı. Otomobilin hurdaya döndüğü kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde sürücü Abdullah Yılmaz'da otomobildeki Osman Yılmaz ve Ahmet Özsoy'un yaşamını yitirdiği belirlendi. İtfaiye ekiplerince otomobilden güçlükle çıkarılan cesetler kaza yerindeki incelemenin ardından Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı. Tır şoförü İsmail Polat gözaltına alındı. Yaşanan bu feci kaza bizleri bir kez daha trafikte ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini bize vurguluyor. Lütfen trafikte hız yapmayalım, kurallara uyalım. Trafikte hem kendi canımıza hem de başkalarının canına sahip çıkalım. Kazada ölenlere rahmet diliyoruz, yakınlarına başsağlığı dilerim. Ee, ve bir sonraki haberimize devam edelim. Son haberimiz birazcık daha içimize su serpen, teselli edici bir haber. Geçen yıl Pelin Karaca'yı öldürüp cesedini gömen Ali Uysal işte bu haber ona verilen cezayla ilgili. Haberimizi bir okuyalım. Pelin'in ölüm yıl dönümünde adalet yerini buldu. Pelin Karaca'yı öldürüp cesedini gö gömdüğü suçlamasıyla tutuklu yargılanan Ali Uysal ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Olayın yıl dönümünde çıkan karar sonrası konuşan baba Nuh Karaca adalet yerini buldu, kızımın kanı yerde kalmadı dedi. Manisa'nın Alışehir ilçesine yaşayan Pelin Karaca geçen yıl 17 Eylül tarihinde çarşıya gidiyorum diyerek evden ayrıldı. Karaca eve dönmeyince endişelenen ailesi durumu polise bildirdi. Kayıp ihbarı üzerine ilçenin dört bir yanında Pelin Karaca'nın bulunması için çalışma başlatıldı. Polis ekipleri konu ilişkin Karaca'nın sevgilisi olduğu iddia edilen elektrik tamircisi Ali Uysal'ı gözaltına aldı. Uysal ifadesine Karaca'yı öldürdüğünü ve Uşak'ın Eşme ilçesindeki ormana gömdüğünü itiraf etti. Tutuklanan Ali Uysal hakkında açılan davanın karar duruşması Alışehir Ağır Ceza Mahkemesi dün olayın yıl dönümünde görüldü. Mahkeme heyeti Uysal'ı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Karar acımıza teselli oldu. Mahkeme kararının ardından konuşan acılı baba Nuh Karaca, adalet yerini buldu. Kızımın kanı yerde kalmadı. Kızıma bunu yapan kişi gün yüzü görmesin. Kızım geri gelmeyecek ama hakim ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını verdi. Bu karar acımıza teselli oldu." dedi. Genç yaşta hayatını kaybeden Pelin Karaca'nın ailesi için bir nebze de olsa adalet yerini bulmuş. Ailesine de teselli olmuş. Bizler de Pelin Karaca'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Dileriz hiçbir aile böyle bir acıyla karşı karşıya kalmaz. Sayın seyirciler bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Bugün çok içici haberlerle karşınızda olamadık. Ancak bir sonraki haber turumuzda daha güzel haberlerle görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.